Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar kayıt yenileme ve ders seçme işlemlerinin bitimine saatler kala Açık Öğretim Lisesi Müdürlüğü resmi web sitesi üzerinden tek cümlelik bir duyuru yayınladı. Cümle arkadaşlar şundan ibaret bakın. Kayıt ücretlerini yatıran öğrenciler için otomatik kayıt yenileme işlemi yirmi üç elli dokuzda başlatılacaktır. Arkadaşlar cümle bundan ibaret. Peki bu ne demek? Sevgili arkadaşlar, hala kayıt ücret kayıt ücretini yatırmayan, kayıt yenileme ücretini yatırmayanlar için bir şans var demek bakın. Yani birinci anlamı bu. Ee, gece yarısına kadar online ek sınav için kayıt yenileme ücretini yatırmanız mümkün. Nitekim arkadaşlar bakın ödeme nokta meb nokta gov nokta tr adresini açtığınızda bu adreste halen sınav seçenekleri arasında Açık Öğretim Kurumları Orta Lise ek sınav kayıt yenileme seçeneğinin en yukarıda göründüğünü siz de görebilirsiniz arkadaşlar. Dolayısıyla henüz ek sınav için kayıt ücreti yatırmamış olan bütün açık liseli arkadaşlar için bu gece saat yirmi üç elli dokuza kadar imkan var arkadaşlar. Yeter ki üzerinizde, yanınızda bir kredi kartı ya da bir banka kartı olsun. Ee, hemen arkadaşlar ödeme nokta meb nokta gov nokta tr adresinden girip sınav ücretini elli lirayı yatırıp ek sınava siz de girebilirsiniz. Ve ikinci bir nokta arkadaşlar, gece saat yirmi üç elli dokuza kadar muhtemelen ders seçim ekranı da açık kalacak. Ve o saatten sonra otomatik olarak ders seçimi, ders ataması, e, ders seçimini kendisi yapmayan ya da yapamayan bütün arkadaşlar adına otomatik ders ataması muhtemelen yirmi üç elli dokuzdan sonra yapılacak. Dediğim gibi şu an arkadaşlar, e, ders seçim ekranı açık. Eğer ki siz de kayıt ücretinizi makul bir zaman öncesinde, yani bugün sabah olabilir, dün ya da önceki günlerde olabilir, yatırmışsanız girip kendiniz ders seçebilirsiniz. Ya da artık hiç dokunmayıp otomatik ders seçimine bırakabilirsiniz. Burada arkadaşlar esas önemli olan nokta şu. Ee, bakın kayıt yenileme için hala birkaç saatlik bir zaman var. Eğer ücretinizi yatırmamışsanız elli lirayı yatırıp siz de ek sınava girebilirsiniz. Bunu çevrenizde varsa bütün açık liseli arkadaşlara da duyurursanız ve tabii ki ortaokullulara duyurursanız onlara da büyük bir iyiliğiniz dokunmuş olur. Evet, bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.